Hepinize merhaba arkadaşlar. Konyaaltı sahili bisiklet yolu ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Konyaaltı'nda görmediğimiz bisiklet yolunu göreceğiz. Görmediğimiz demeyeyim de gördüğümüz fakat o tarafa doğru gitmemiştik. Ters tarafa doğru gitmiştik. Orayı göreceğiz. Videoyu şimdiden hoşunuza gidecek gibi ise beğenmeyi unutmayın lütfen. Ya da sonunda hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz yola geçelim. Evet arkadaşlar, değerli kıymetli vatandaşlar, şu an benim gittiğim yol yanlış. Tamam, bunu size baştan söyleyeyim. Saat şu anda 11 falan olduğu için bu yoldan gidiyorum ama sağ tarafta bisiklet yolu var. Benim o yoldan gitmem lazım. O yol biraz daha denize uzak olduğu için denize yakın kısmında o yola geçeceğim. Ama şu an böyle saçma sapan otobanda gidermiş gibi o yoldan gitmek istemiyorum. Neyse. Tehlike arz edecek bir durum yok şu an için. Düz düz devam ediyorum, gidiyorum. Güzel olacak gibi. Bakalım. Burada gördüğünüz üzere yolumuz bitti. Hop, bastı direkt sağ tarafa bak, sol tarafa bak, geç. Tertemiz. Evet. Arkadaşlar bu yol böyle, yani nasıl diyeyim? Sadece millet burada keyif yapmak için kullanmıyor bu yolu. Bazen bisikletle işe gidip gelenler falan da buradan gelip gidiyormuş. Öyle söyledi. Serkan abimiz var burada, bisiklet alım satımı yapıyor. Onun mesela dükkanı yani bayağı bir önceki videolarımızda, varyant Konyaaltı videomuzda sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. O varyantın baş tarafında 100. yıl tarafında bir dükkanı var. Evi de Hurma tarafında, yani bu yolun sonundaki mekanda. Günlük bu yoldan bisikletle gidip geliyorum dedi. Ya da motorla gidiyormuş. Elektrikli motor var. Ya da elektrikli bisikleti var. Onu çok seviyorum. İleride ben de almak istiyorum ama fiyatlar çok pahalı ya. Yani şu üstümde bindiğim bisiklet mesela 1,5-2 milyarsa. Belki daha fazla, belki daha az, bilemiyorum tam net fiyatını. O bisiklet en kötü 5 milyar. Tabi bu bisiklet olayı pahalandırmıyor. Üstündeki batarya pahalandırıyor. Lanet olasıca bataryalar, tamam mı? Yurt dışında üretiliyor. Ve doğal olarak dolar ya da euro kuruyla giriş yapıyor ülkeye. Bunu da biliyorsunuz, anlatmama gerek yok zaten. 100 liraya geliyorsa 5 milyar olup gidiyor zaten. Neyse ki Vallahi kardeşim gördün, iyi oldu beni. Böyle bir olay arkadaşlar. Bu arada böyle karavanla gelip burada kalmak isteyenler varsa da tereddüt etmesinler. Tabii ki burada direkt bu kısımda izin veriyorlar mı bilmiyorum ama o ne diyeyim size, Altın Portakal mı? Öyle bir park gibi bir yer var. Orada durulmasına izin veriliyor diye biliyorum. Ya da şu aralarda, ara sokaklarda belli başlı yerler var. Orada da durabilirsiniz. Dert etmeyin yani, gelin. Sol tarafta arkadaşlar geçtik, bayağı bir geçtik. Kedi ve köpeklerin parkuru var. Bildiğiniz parkur yapmışlar. Kedi veya köpeklerinizi oraya getirip hem eğlendirip hem de siz de denize girip çıkabilirsiniz. Sol tarafımız gene biraz öyle oturma alanına doğru döndü. Sağ tarafta, yani bu tarafa doğru gittikçe arkadaşlar mekanlar pahalılaşıyor. Semt güzelleşiyor, mekanlar pahalılaşıyor. Bu aklınızda bulunsun. Hani ben çok fazla para harcamak istemiyorum derseniz biraz da ön taraflarda olmanız sizin için daha iyi olabilir. Ya bu benim görüşüm. Tabii içeriye girip bakmadım ama dışarıdan mekana baktığınız zaman zaten anlayabiliyorsunuz. Bayağı bir yol geldik ya. Şimdi arkadaşlar ben bu yolun sonuna kadar gitmek istemiyorum. Çünkü bir de dönüşü var bu yolun. Cidden zorlayacağı için şimdilik ileride bir yerde bitirelim videomuzu. Şimdiden söyleyeyim. Kanalıma hoşuna giden ve abone olmak isteyen varsa abone oluversin, konuşamadım. Şimdi bekliyorum arkadaşlar. Bir abone olup gelin hadi. Beğendiyseniz bir abone ol gel. Sonra devam edelim. Durduk. Geldin mi? Geldiysen eğer devam ediyorum bak. Oldun değil mi, eminsin? Tamam. Neyse. İşin şakası ama arkadaşlar. Yani yaklaşık 15-20 video oldu. Belki daha fazlası oldu. Hala 250 abonelerde geziyoruz. Bir el atıverin be. Büyük ihtimal Antalya'ya gelecek ya da Konyaaltı'na gelecek arkadaşlar izliyordur bu videoyu. Yani gelecekseniz izlemeye devam edin çünkü sizlere yeni yerler göstereceğim. Gördünüz mü? Elektrikli bisiklet. Abim hem pedalını çeviriyor hem gaza basıyor. Uçup gidiyor. Benim elektrikli bisikletim olsa pedal çevirmem. <laughs> Yani amacı zaten pedal çevirmeden gitmek. Belki gücü yetmediği yerlerde çeviririm ama genel olarak çok pedal çevireceğimi zannetmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Hop, buradan tekrar dönüş yapalım.
Zımbela.